Herkese merhaba arkadaşlar, ben Erkan. Bugün sizlerle birlikte arka kaldığımız yerden devam ediyoruz. Rex Taming yapacağız. Evet. Evet ya. Of. Başlar başlamaz öldük. Arkadaşlar o zaman ben iki dakika hile. Ben hemen bir eşyalarımı alıp geleyim. Hatta beraber yok ya da gitmeyelim beraber. Ben alıp geleyim ya. Evet arkadaşlar geldim. Mecburen uçma hilesini açtım. Çok özür diliyorum. Çünkü ben tam bir kolsuz olduğum için hiçbir şekilde Rex'i vuramayacaktım. Ben şöyle ilk vuruşumuzu yaptık. İki de geldi. Üç de geldi. Dört de geldi. Ve sonra ah kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Yedin onu. Yemedi. Ya hayretten bir tane daha vurdum. Ya sadece çok etkilememiştir. Envanter niye açılmıyor? Ha, aa, içine girdim. Ha buradaymış. Ee, dişi Rex. Biraz acıkmasını bekleyelim. Yine bug'a girmiş. Bırakalım. Arkadaşlar bu arada nasılsınız, iyi misiniz, ne yapıyorsunuz? Ee, ben okuldan geldiğim gibi video çekmeye başladım artık. Yani hem okula gidiyorum hem video çekiyorum yarım saat, bir de onu çok çok kötü de olsa editlemeye çalışıyorum yani böyle kötü geçen yerlerini falan. Ya arkadaşlar ödev yapıyorum, sonra bir şeyler yapıyorum. Mesela bak okuldan geldim saat üç yirmi altı, yemek yemeyeceğim. Bir de çünkü evde yemek de yok ve benim evde kendim yemek yapmam da yasak. Ya Rex çok seviyorum ya. Benim olacak. Arkadaşlar Rex'imiz uyana kadar, oy, uyana kadar niye? Uyanana kadar biz de saddle'ını yapalım. Hemen şöyle. Şuraya Rex yazalım. Rex. Geldi. Bence tek Rex çok da şey değil de e, bu açık gösteriyor. Niye açık gösteriyor ki?
He tamam, şeyden dolayı. Arkadaşlar hadi ben unuttum. Da ben hani şurada bir yerde ölmüştüm. O videoyu yüklemedim. Hatta bir önceki fiş oyununda söyleyeyim işte, o videoyu da sileyim ya. O video kimse izlemez. Ee, adı neydi? Heh, şimdi bir olayı tekrar anlatayım çünkü fiş videosunu sileceğim. Şimdi ben e, şey yapıyorum. Böyle, aha gel bakalım sen. Arkadaşlar ben şimdi Pterodon'u, yani Pterodon'la dinozor şey yapmaya gidiyorum. E, e, dinozor bulmaya gidiyorum. Ondan sonra da e, oyun beni atıyor. Oyun atarken de ben yaralanmazı açıyorum. Ama daha sonra kapattığım için Pterodon'u bölüyor. Yani çok kötü bir olay da artık ya artık düş. Millet bana kolsuz diyor. Abi gerçekten kolsuzum. Arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim. Velet. Arkadaşlar şuna biri dur desin artık. Heh, in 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 in. Sonunda be. Vallahi günlerce uğraşacağım zannettim. Yine kaçırdım zannettim. Bakalım içine. Hmm. Tamam. Tamam tamam tamam. Şey nerede? Pterodon eğri. Hmm. Rex eğri gözüküyor mudur? Yok. Gözükmüyor sanırsam. Yok, gözüküyor gözüküyor. Tamam. Rex eğri diye istiyor. Oh tamam. Şey çok korktum bir an. E, Pterodon artık önemli değil arkadaşlar. Koşalım. Koş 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 koş. Koş koş sadece koş. Merhaba Dodo kardeş.
Arkadaşlar ben bazenleri şöyle şeyler görüyorum. Ee, bazı kişiler yani herkesin eğitebileceği şekilde olan şeylere bile eğitmeyi gösteriyorlar ve millet bunu beğeniyor. Yani bak daha dün gördüm. Daha dün biri e, bir video çekmiş. Rex nasıl eğitilir diye. Adamın yüz beğenisi, bin beğenisi falan var. Şimdi ben de gösteriyorum. Allah'ın izniyle biz de öyle oluruz ama adam yani ünlü gibi bir şey olduğu için olabilir. <laughs> Şey. Buraya euro kattığı için ölmüştü. Hadi artık. Bakalım. İçinde bir şey yok. Boynum ağrıdı. Şimdi demirci. Açalım. Oh, tam metal yok zannettim ya. Ama boynum gerçekten çok ağrıdı arkadaşlar. Help me. Eğerler. Rex, Rex, Rex ve tamamdır. Üretiyoruz. Bir tane et atalım, üzerimiz full et oldu. Gel. Ay bir tane daha üretiyorum. Hayır. Üretme. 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 E. Ben kapatıyorum. Bir tane daha üretti. Abi ben anlamadım. Gel. Alamıyorum. Niye alamıyorum? Şöyle yapalım. Bir süre atalım. Şimdi gel. Niye alamıyorum? Irkçılık. Bu maçta şike var. Soruşturma başlasın. Neyse gel. Allah'ım yarabbim, bırakamıyorum da. Koçum geleceğiniz mi yoksa polis mi çağırayım? Hadi artık. Abi. Ya gidip verdiği yere bak ya. Bir şunları bıraktığı yere bak. Yok yok, yanlış oldu. Ay pardon. Çok özür dileyerekten açıyorum yoksa hiçbir türlü alamam. Tamamdır. Hemen şimdi şöyle yaralanmamızı da kapat. Ay yara. Oo, çok da güzel Türkçem var ya. Et ne arıyor burada? Et git. Hah.
Burada orak olması gerekmiyor mu? Orak nereye gittin? Orak gel buraya. Abi şaka mı şu an? Gel. Abim nereye gidiyorsun ya? Oh tamam. Oldu. <laughs> Ragnarok'ta hayat bir hayat serimizin ilk bölümünde üç kere ölmüştü. O aklıma geldi, o yüzden <laughs> dedim. Of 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 of. Kesin var ya Rex kalktı. Pterodon da kalkmıştır. Rex'i bilmiyorum da Pterodon net kalktı. Aa yok, baygın. Değil mi o Pterodon? Evet. O zaman eğitelim. Yapacak bir şey yok. Attım içine. Tamamdır. Koçum. Bak. Allah. Dur dur. Sakin ol. Sen şimdi burada bekle. Ben bir şey yapıp geliyorum. Koş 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 koş. Pterodon kalkmadıysa Rex haydi haydi kalkmaz. Çünkü Rex'in hep baygınlık süreci daha uzun ve daha kısa sürüyor kalkması. Ay daha uzun sürüyor kalkması. Nerede bayılmıştı? Şu taraflarda bir yerde. Aha gel kardeşim benim. Evet, neredeyse hiç azalmamış denecek kadar. Sen de benimsin. Hoş geldin aramıza. Daha yedinci günler Rex tebrik yaptım ya. Ee bir dakika. Ben niye Rex'in sedalını giydiremiyorum? Heh tamam. dört seviye çok düşük ama. Neyse. Artık Rex'imiz var. Uy. Tipe bak. Çok iyi. Arkadaşlar şu an ee, herhalde ortaokulları bırakıyorlar. Tam bilmiyorum. Parasaur buraya gel.
Ya acaba bu ne ya? Bu ne iskeleti? Rex gibi duruyor ama Rex'le alakası bile yok. Vallahi Rex'le alakası bile yok aga. Öleceksin karbo. Rex'i bu bir ısırıkta yutar diye tahmin ediyorum veya tek lokmada. Ya üç beş ısırıkta yutar ya da üç beş ısırık ne ya? üç beş çiğnemede yutar veya e, tek lokmada yutar. Bilmiyorum. Koş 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 koş. Hemen şöyle hasar da verelim kardeşimize. Sen Ark tarihinin en güçlü Rex olacaksın koçum. İzle şimdi Parasaurus'a tek atacak. Oh be. İki attı. İki attı, iki attı. Verdim biraz daha. Var mı bir tane daha Parasaurus? Yok gibi duruyor. Pterodon tuttuk. Koşalım. Allah. Bir dakika, yanlış yere şey yaptım. Tamam, daha on üç dakika yapmışız. Bu video kısa olsun istemem. Ha, Pterodon orada kalabilir. Rex'i kasalım biz. Çünkü şu ana kadar Ark'ta neredeyse hiç Rex kullanmadım. Yani süs duruyorlardı videolarımda. Her şeyi tek başıma yapıyordum. Ama artık o işi bıraktım. Buradakiler etti değil mi? Ya abi. Düşersem ölürüm değil mi? Atlarsam ölürüm değil mi? Atlarsam net ölürüm bu arada. Abi atlarsam öleceğim ya. Abi çok saçma bu, bu arka şeyleri de. Bakın izleyin. Aa, ölmedim. Ama Giga'da net ölürüm bu arada. Düzeltmiş olabilirler mi ki? Evet, et bunlar. Şöyle koş koş koş. Warrior'ını taming yapsak bir günde.
Ben şöyle tamamdır. Ki Pterodon saddle'ı yapabiliyorum. Bu da Pterodon kardeşimizi de alalım arkadaşlar. Pterodon. Pterodon. Nereye gitti? Ya Pterodon saddle'ı niye bu kadar zor bulunuyor arkadaşım ya? Aha buldum. Ne istiyorsa ticket. Tamamdır. Bıraktım. İndim. Nerede? Burada. Şimdi Rex senle gideceğiz oralara. İn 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 in. Hop dur. Ve tam burada. Ben şöyle gidelim. Rex yine seviye atlamış. Bu Rex de durduk yere seviye atlayıp duruyor arkadaşlar. Ben anlamadım. Aha, Pok da yaptı. Evet, Pterodon'umuz da karşımızda. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Şimdi şu Pterodon'a niye don diyorlar ki? Ya adamın donla alakası bile yok. Aa, aa tuttu lan beni. Aferin sana. Ben de diyorum niye düşmedim. Ya bak Cugli. Arkadaşlar. Hayır ya. O çocuğun ama. Neyse. Arka tekrar girelim. Arkadaşlar telefon ekranımı görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz. Kimseye söylemeyin. <laughs> Of, of. Oh. Dünya hayatı çok sıkıcı. Arkadaşlar yarın video gelmeyebilir. Çünkü yarın video gelmemesinin sebebi ar yani kursum var, futbol kursu, oraya gideceğim. Ve eh, Kramponumu göstereceğim arkadaşlar. Yani krampon acayip güzel. Çok sevdim. Yeni aldık. Daha hiç kullanmadım. Ee, can verelim. Ne yaşandığını biliyorum çünkü. Al bakalım. Bir taşıyacaksın. Ha gidin. Hızlı uçuyorsun değil mi? Evet. Allah yanlış oldu. Şöyle. Tamamdır. Yani geldik. Abi evimin dibinde mi spawnlanıyorsun? Gerçekten. Neyse devam edelim. Hoppa. Hatta arkadaşlar e, şey yaparım. Krampon resmini çekerim. Krampon adası diye bir yerden aldık. Adamın dibi be. Dibi. Uğraştırmıyor. Kralsın koçum. Bir dakika. Allah. Şöyle dur diyelim de. Ben ne diyordum ki? <laughs> Unuttum bak ne dediğimi. Ee, heh, Krampon'la ilgili şey bahsediyordum. Krampon adasından aldık yani. Yanında poşet var. Ondan sonra çanta veriyorlar. Böyle kıyafet koymak için falan. Ee, ayrıca kramponları da çok sevdim ben. Yani onun öncesinden başka bir markadan almıştık. Ayrı kramponu siyah halini. Yani bence o krampon futbolu ile kramponu değil. Orijinal mi? Yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Tabii siz de biliyorsunuz. O da hmm. Rex'e team'i yaptığımız yere geldik. Hemen evimize koş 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 koş. Arkadaşlar ve dizlik veriyorlar. Çorabı da hileli çorap. Yani böyle altıda yapışkanlı çoraplar olur ya. Küçükken ailemizi bize giy- giydirir. Bebekken falan. İşte o çoraptan.
Ee, benim izlediğim videoya göre o çorap e, şeymiş. Böyle daha kullanmadım hiç ama ayakkabı kullanırken ayakkabı bize büyük geliyormuş ya. O e, büyük geldiği için zıpladığımızda ayağımız ayakkabı tavanına değiyormuş. Ama onu giydiğimizde ayağımız ayakkabının e, şeyinde durmaya devam edecekmiş, topuğunda. Yani gayet iyi bence. Konuşabilsem var ya bir de arkadaşlar ne anlatacağım var ya, neler neler. Belki ee, dünyayı bitiren adama bile anlatır. Konuşamam. Bak arkadaşlar ben konuşmayı bilmiyorum. Bilmiyorum bilmiyorum. Konuşmayı bilmeyen video çeken çocuk mu olur ya? Kurduğum bir cümleye bakın ya. Neyse. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Eğer bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Aa, Pterodon geldi.